Yeni ticaret hacmi hedefimizi 40 milyar dolar olarak belirledik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İtalya ile yeni ticaret hacmi hedefini duyurdu, önceki hedefin ise başarıyla tamamlandığını kaydetti.
Malumunuz İtalya dış ticaretimizde ilk 5 ülke arasındadır. Tesis ettiğimiz güçlü ticari bağlar 2022 yılındaki zirvemizde belirlediğimiz 30 milyar dolar hedefini geride bırakmamızı sağladı. Keza karşılıklı yatırımların da aynı şekilde olumlu seyrettiğini görüyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye-İtalya 4. Hükümetler Arası Zirvesi kapsamında İtalya'ya gitti. Başbakan Meloni ile basına kapalı gerçekleşen görüşmenin ardından ortak basın açıklamasında önemli mesajlar verdi.
Ortak coğrafyamız olan Akdeniz'de hem ülkelerimize hem de bölgeyle fayda sağlayacak enerji projeleri konusunda da birlikte çalışmaya hazırız.
Masada Türkiye'nin Avrupa Birliği süreci ve bölgesel gelişmeler de vardı.
Avrupa Birliği'ne üyelik sürecimize başından beri desteğini esirgemeyen İtalya'nın bu yaklaşımını sürdüreceğine inanıyorum. Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve egemenliğine olan güçlü desteğimizi vurguladık. Karadeniz'in güvenliğine özellikle sağlanmasında asli aktör olarak Türkiye çözüme dönük çabalara katkı sağlamaya devam edecek.
İsrail'in insanlık dışı uygulamalarına sahne olan Gazze'de önemli gündem başlıkları arasındaydı.
Gazze'deki ateşkese bir an önce geri dönülmesi önceliğimizdir. Libya'nın istikrarı ve refahının muhafazası için uzun vadeli ve sürdürülebilir çözümler üzerinde birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Suriye'de ülkenin yeniden inşası, kurumlarının güçlendirilmesi ve toprak bütünlüğünün muhafazasına yoğunlaşmış durumdayız.